Şahsım adına, ilçem adına, belediye meclis üyelerim adına Sayın Büyükşehir Belediye, Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Beyefendi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli heyetine de e, burada bugün Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Of Kapalı Otopark ve Pazar Yeri yapımına yönelik e, protokolün imzalanması törenine de hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Of'umuz adına hayırlı bir işe şu anda imza atmanın mutluluğuyla hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Ve hakikaten on yıl ben Ortahisar'da, Salim Başkan da Of'umuza hizmet ederken çok güzel bir mesai birlikteliği yapmıştık. Şimdi de en büyük şehir Of olarak aynı mesai birlikteliğini, aynı anlayışı devam ediyoruz ve bu güzel topraklarımıza hizmet etmenin mutluluğunu, bahtiyarlığını hep birlikte yaşıyoruz. Çünkü bizim anlayışımız temelinde halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla beraber yola çıkılan bir anlayıştır. Bu işin mimarı da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Buradan kendilerine de şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu iş de Of'umuz için önemli bir iş değerli hazırım. Hakikaten kapalı pazar yeri ve otopark işini biz seçim döneminde belediye başkanımızla beraber Oflu hemşehrilerimize söz vermiştik. Bunun üzerine çalıştık. Arazi tahsisini değerli başkanımın söylediği gibi tahsis işlemini bakanlıktan aldık. Projelendirme işini Of Belediye'mizle birlikte yaptık. Az önce başkanımın da ifade ettiği üzere yaklaşık üç bin altı yüz elli metrekarelik bir alanda ama beş bin yedi yüz yetmiş beş metrekare kapalı alanı olan bir proje. Çaplı bir iş yani. Ufak bir iş değil. Yaklaşık maliyeti iki yüz milyon civarına varan bir işimiz. Ee, Bismillah deyip başlayacağız. Of'umuza o dönemde söyledim. Of'umuza ne yapsak azdır ama ne yapsak da yakışıyor. Of böyle güzel bir şehir. Şehrimizin güzel bir e, merkezi bir ilçesi. Onun için hem hemşehrilerimize hizmet etmek hem de Of'un duasını almak da kıymetlidir. Ve ona da her zaman talibiz. Ee, Allah nasip ederse bu işi kısa bir zamanda ete kemiğe büründürüp Bismillah deyip başlamak istiyoruz. Projemiz tamam, arazi tahsisimiz tamam. Bugün de protokolüyle beraber inşallah vücut bulması için ilk adımımızı atıyoruz. Bismillah diyoruz.
Of'umuza hayırlı olsun, uğurlu olsun diyoruz. Bu vesileyle bütün hizmetlerin banisi olan Sayın Cumhurbaşkanımıza Of'umuzdan selamlarımızı, saygılarımızı, şükranlarımızı gönderiyoruz. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
One.